Merhaba arkadaşlar, ben Cantaş. Bugün GTA 5'in serbest moduyla karşınızdayız. Evet, şöyle şehir meydanına doğru gidelim. Şöyle bir modifiye çekeyim bir tane arabaya. Bir tane araba alalım, modifiye çekelim. Şehir meydanını işaretlemiş miyim? İşaretlemişim. Böyle yapıştıralım. Ve bir tane arabaya modifiye çekelim. Modifiye. Modifiye ne lan? Modifiye çekelim. Ve o arabayı bir patlatayım. İyi bir patlatayım o arabayı. Buradan yapıştıralım. Dur lan traktör, dur oğlum ya. Aa indi bak sen, gel. Gel koçum, gel sen. Gel sen artistliğin kime? He? Oo sıkıyor bir de bak sen. He? Artistliğin kime lan senin? He? Adam olduğunda bana mı sıkıyorsun? Ulan bu traktörcülerden korkacağım vallahi, elimde silah var. Yapıştıralım da polis gelmesin. Hadi hadi çalıştır. Çalıştır ha. Ulan Franklin. Arabayı iyi sürüyorsun, bir arabayı çalıştıramıyor. Yapıştır bizi yine köy yolundan mı götürecek şöyle? Yapıştır. Arabanın son hızı mı lan bu araba? Motoru bağırıyor, vites attırmıyor. Bak ki. Ha, vites düşürünce. Uf. Böyle FPS modunu alalım, buradan sürelim. Akşam da oluyor ha. Lan lan nereye gidiyorum, nereye gidiyorum, nereye? Ulan süremiyorum ben bu FPS modunda ya. Düz yapıştır ya. Yapıştır düz. Ha, konuya bak. O kadar mı? Dur dur dur. Yavaş yavaş. Arabayı cızdıracaksın. Cızdıracaksın arabayı. Zaten cızılmış. Ama cızılmasın araba. Oo, aynı mı lan bu arabayla bu araba? Aynı mı? Aynı. Hadi. Hadi sana eyvallah koçum. Hadi, araba çalalım. Araba modifiye çekelim. Çaldığımız arabayla. Buralarda güzel arabalar çıkıyor. Buralarda zengin malikanesi. Benim de az az ileride evim var burada. Böyle bakalım sağa sola. Güzel araba bulursak alalım, direkt modifiye çektirelim arabayı. Böyle yapıştıralım. Dur lan yavaş. Nereye kırıyorsun sen de? Ha, şehir meydanına doğru iniyorum. Bu ne abi? Güzel mi? Yok ya, kesmez bu araba beni. Böyle bakalım sağa sola. Güzel araba var mı? Yok. Dur lan. Çık lan. Çık.
Bu da güzel araba. Allah, bir araba bulamadım ya. Allah, pardon abi. Pardon. Pardon. Ne oluyor lan, arabanın hakimiyeti bozuldu. Şöyle şuradan sağa dönelim. Motoru modifiye edecek? Oo, bu ne? Bu. Bu. Kaçma. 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 Kaçma ciğerim. Kaçma. Bak bak bak, bir de beni dövecek. Bak. Bak bir de beni dövecek. Önce sen bir aşağı in. Sen hayırdır birader? Aa, bana vuruyor ha. Oo, biri bana sıkıyor. Biri bana sıkıyor. Çabuk çabuk. Hastanelik olmadan çabuk. Yapıştır yapıştır yapıştır. Polisten kurtulalım, yapıştır. Ulan teker de patladı ya. Vallahi teker de patladı. Aksi ya, aksilik işte. Polis oradan geliyor. Buradan yapıştır. Yapıştır, polis oradan geliyor. Yapıştır buradan. Dur dur dur. Arabayı görmüyor mu? Ana, önümden iki tane araba geliyor. Polis arabası. Ay senin. Ya polis şeyle kurtulma yazalım ya. Lawyer up. Bir daha yazalım. Lawyer up. Ne oldu? Ne oldu? R'ye mi basmışız ha? Şuna basalım. Lawyer up. Oğlum hani kurtulamıyorum. Aman düz kurtulalım ya. Boş ver. Arabanın tekeri patladı. Ben bunun nasıl hakimiyetini kuruyum ya? Lawyer up. Ya yazalım. Lawyer up. Ha, kurtulduk ya. Gidelim. Nereye gidelim? Şeye gidelim. Sanayiye bırakalım şu arabayı. Yine buradan bulduk. Öten araba hangisi? Ne oldu? Ha? Ne oldu ha? Lan bu araba ne böyle? Tekeri patlattık da. Nereye girdim ya? Tuhaf bir arabaya benziyor. Dın dın. Şöyle. Of, dönmüyordu araba. Nerede abi sanayi? Bizim kaportacı Hasan Usta nerede? Kaportacı Hasan Usta burada. Dur lan, dur dur. Ama araba dönmüyor. Şurada modifiyeli araba koyuyorlar ama bu ne? Gözükmüyor ki. Araba gözükmüyor arkadaşlar. Şu arabayı yapayım abi.
What miracle did you want me to perform?
Gideyim garajıma koyayım, bir yatayım, sabah olsun ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Arabayı şöyle bir sıfır yapalım. Armor. En son döşe abi. Breakers. Bunu da en son Bumpers. Bu ne abi? Ha, tampon bak, şu daha güzel. Engine. Hood. Hood ne lan? Ha bak. Şu güzel. Şu, evet, o güzel. Kornayı şöyle klasik bir korna yapalım ya. Yok. Şu güzel bak. Şey gibi böyle bankalarda. Böyle neon taktıralım. Neonun rengini seçelim. Şu yeşil yani iyi. Bundan sonra plate, plaka. Plaka özel yaptıralım. Siyah siyah yakışır. Bu ne abi? Ha. Renkler. Bu alttaki renk ne ya? Bu da aynısı herhalde. Bu ne rengi abi alttaki? Red yapıverelim. Ha, ön rengi. Red güzel. Mat yapalım. Oo, şuna bak. Yeşil. Sonra bu ne abi? Ha, alttaki tampon şöyle yere şey olsun. Spoiler. Spoiler'ı kırmızı yapalım. Kırmızı olsun. Basalım arabayı yine basalım. Tekerlek mi? Sport'tan. Aslında kendi tekerleği güzel ya. Güzel, kendi tekerleğini bozmayalım. Bu ne abi? Burada red yapalım. İçindeki şey herhalde. Windows camlar. Yine kapat da kimse görmesin ama. Ha, şöyle çıkalım. Bu arabayı iyi bir patlatalım. Gideyim. Şöyle garajıma bir gideyim abi. Benim garajım nerede? Benim garajım. Bu mu benim garajım? Bu bak, garajımda Bugatti Veyron, Zentorno falan var. Bu araba UFO gibi çalışıyor. Böyle hiç ses çıkartmıyor. Gıcık kaptım. Böyle yapıştıralım şuradan. Arabayı çiziyorlar ya. Bunu garaja koyalım. Gidelim yatalım evde. Çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Farlar yanık mı? Farları neyle yakıyorduk ya ciğerim? Ha, öyle. Uzunları yakalım da. Ha, çabuk görelim. Bak yeşil yeşil hiç gözükmüyor. Neonu da yeşil. Şöyle araba UFO gibi çalışıyor. Diye sanki şey gibi böyle fırın gibi ısıtıyor sanki. Da benim şeyde yer var mı ya garajda? Garaja daha sonra gidelim ya. Benim eve gidelim direkt. Benim ev nerede acaba abi? Benim ev yok. Şu arabanın orada herhalde benim ev. Geriden yapıştıralım. Aa, tek farlı kalmış. Tek farı kalmış canavar.
Bunun ismi Yeşil Kral olsun bak. Güzel oldu ha. Şimdi Yeşil Kral oğluna taht bırakacak. Patlatacağım. Tahtı oğluna bırakacağım. Zentorno'ya bırakacağım. Aya bak. Oğlum bura nere? Bura polis oğlum ya. Çık ya çık. Bizim ev nerede? Ulan bizim ev nerede lan? Ya bizim evin biri burada, biri burada. Ben yeni ismini garaja bırakayım. Garaja bırakınca ne? Manyak yolun ortasından ortasından gidiyor. Bir de bana Jace diyor. Arabayı bırakayım garaja. Karanlık karanlıkta sürüyoruz. Karanlıkta araba sürmüyor. Şuna bak, arabaya bak. Bu ne ya? Çekil lan önümden. Arabayı öne kırmış. Bak ya, bak ya, bak ya. Ayıp ya. Ayıp, ben buna kaç milyar verdim biliyor musunuz? Çaldım tabi de. Modifiye için para verdim. Yazıktır ya. Oğlum ben ne yapıyorum? Nereden girdim? Arabanın çalışıp çalışmadığını bilemiyorum. İki farı da gitti arabanın. He, çekelim. Ah, garajı. Şöyle E'ye basalım. Garajımdaki arabaları da görün isterseniz. Şöyle arabalar. Oo, 4 tane araba alabiliyormuşum. İşte bu yeni aldığım araba, daha yeni. Şu Ferrari mi ne, bunun ismini bilmiyorum. Zentorno. Bunun da oyundaki ismini bilmiyorum herhalde, Bugatti yani. Bu Bugatti de oyundaki ismini bilmiyorum. Şunun Zentorno. Şimdi hangisini patlatayım? Böyle Bugatti çok pahalı ya. Zentorno da Ferrari'de güzel ses çıkartıyor. Ferrari'den güzel ses çıkarttığı için aldım. Şu arabayı patlatayım ya. Patlatayım bu arabayı. Güzel de para verdim ama patlatacağım. Şuradan çıkalım. Kendisi çıkartıyor bak sen. Eve gidelim. Evin orada patlatalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Bizim ev şurası. Başka var mı öyle ev şeklinde ya? Yakınlarda bir yerde. Paraşüt yerleri var. Benim bir ara buralarda evim vardı. Ne oldu? Görev yapınca mı? Evim gitti. Şunu bırakıverelim. Yatalım ondan sonra. E diyor. Videoya yarış mı yap diyor. Ama eksik kalsın. Karanlıkta nasıl yarış yapayım? Önümü göremiyorum. Şuna bak. Gece kaç ki? Yatıverelim hemen. Çekil oğlum, çekil ya, çekil ya. Yol benim hakkım ya.
Kestirme yol yok mu ya? Şöyle. Oğlum hiçbir şey göremiyorum ya. Ne böyle ya? Hemen şunu bırakıverelim ya. Garajında da yer var mıydı ki? Bak ya, ayıp ya. Ön kampon gitti, ön tampon. Kampon ne lan? Tampon gitti, ön tampon. Kaput kaput ona, tampon ne? Yine şaşırdım. Şuna bak, uzaylı gibi. Bu ne? Gıcık kaptım arabanın sesine, o yüzden patlatacağım. Patlatmam gerekiyor, yoksa rahat yatamam. Abi göremiyorum ki önümü. Önümü göremiyorum. Kulaklık da düşüp düşüp duruyor ya. Evet, çekilin lan, aranızdan geçeceğim. Pardon. Pardon. Pardon, küfür mü ettin sen? Adamım. Abi arabanın hakim olamıyorum. Karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Şöyle direkt mi gidiyoruz? Direkt. Ana şuranın karanlığına bak. Lan bu arabayı patlatacağım. Bu arabayı garaja koyup patlatacağım abi. Sinir kaptım, bu arabayı patlatacağım. Ulan bir şey de göremiyorum. Şöyle buradan basalım ya. Heh. Hafif aydınlık oldu. Ne oluyor lan? Evimi geçtim. Allah cibiliyetimi versin. Dur oğlum, dur lan. Dur, arabayı şey çıkartamadık oradan. Dön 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 dön. Yapıştır şimdi, yapıştır. Çekil. Çekil. Çekil dangalak ya. Kocaman yolu kaplamış. Arabayı şuraya koyalım. Arabayı garaja koyalım mı? Çalınmasın ama. Sonra iyi bir yatalım. Garajın hangi arabalar var ya? Şu Zentorno bak, bir tane daha Zentorno'm var. Bunların hepsini çaldım. Hiçbirini almadım. Alır mıyım? Boş boşuna para mı vereceğim? Dur bakalım. Zentorno'yu şuraya park edelim. Cızdıra cızdıra. Hemen şu arabaya binelim. Garaja koyalım, sonra yatalım. Bu araba buradan kaybolmasın. Bu arabayı patlatacağım. Gidelim eve yatalım. Nereden? Şuradan aşağı iniyorduk değil mi? Yatak odasına. Şuradan aşağı inelim. Şuraya mı yatak odası? Evet. Yatalım şöyle ya. Kestir ya. Bak ya. Üzerine pijamalarını giy lan, ne öyle. Eşortmanla falan, atletle. Kaydedelim mi? Şuna kaydedelim. Yes diyelim. Aslında bir altındakine mi kaydetseydik ya? Dursun. Giderse gitsin. Zentorno'yu bulurum zaten. Çıkalım şöyle. Sabah mı oldu? Sabah kaç? Sabah 9.30. 9.50.
Aha. Zentorna gitmiş lan. Zentorna zil çaldı. Zentorna'yı şurada bir şey yapalım. Şurada yapıverelim ya. Şurada yolun ortasında. Ne? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Patlatırım seni bak. Ha, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Arabayı şöyle bir mahvedelim. Oo. Bir de şunu patlatalım. Vay anasını. Garajın önünü kapattı. Ben nasıl patlatacağım lan garajdakileri? Şu arabayı daha ilk defa görüyorum ve hemen garaja koydum. Ana polis geldi. Gelin bakalım polisler. Gelin bakalım. Sizi de patlatacağım. Gelin. Gelin. Ölesiye kadar sizi de patlatacağım. Gelin. Nereden geliyorsun? Buradan mı geliyorsun? Gel. Gel yolum daima sana açık, gel. Gel koçum. Gel. Öyle patladı mı lan? Patlamadı lan araba. Kaput uçtu. Ha. Patla. Oo, 3 yıldızım oldu. 3 yıldızım oldu. Arabaya bak. Yazık, gitti araba. Gitti motoru falan. Başka var mı? Ulan suçum silinecek. Biri beni görsün. Ha, başka zaman olursa görmesin diye çabalarım. Patlat arabayı, patlat. Patlat patlat patlat. Oo, biri bana sıkıyor. Sen kimsin? Ne oldu lan? Bitti mi? Ne ara bitti lan kurşun? Öldürecek öldürecek öldürecek. Tara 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 tara. Anla bastı. Buyur hadi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.